Başak Burcu, Yay burcunda gerçekleşecek bu dolunay sizin haritanızda 4. evinizi aydınlatıyor olacak. Yani odak tamamen ev, aile, yuva ve kökler ve iç huzurunuzda olacak. Bu dolunayla ilgili önemli bir tamamlanma, bir farkındalık veya duygusal bir dönüm noktası yaşayabilirsiniz. Dolunay 4. evde olduğunda genellikle taşınma verir, ev alma verir, satma, taşınma kararı almak, evde gerçekten büyük bir değişiklik yapmak, aileyle ilgili önemli bir konuya odaklanmak gibi gündemler olabilir. Yine evi düzene sokmak, temizlik yapmak, tadilat başlatmak, geçmişle ilgili konuları kapatmak da bir dönemin enerjisindedir. Bu dönemin enerjisi içindedir. Ayrıca bir aile büyüğüyle görüşmek, memleket ziyareti ya da bir aile buluşması yaşanabilir. Ancak bu dolunay diğer değişken burçlar gibi sizin için de biraz renkli ve yoğun geçecek. Çünkü hem güneş hem de Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü de sert açılar yapıyor. Özellikle Güney Ay düğümü sizin burcunuzda olduğu için bazı eski düşünce kalıplarınızla biraz vedalaşma zamanı geldi demektir. Artık her şeyi bir kontrol altında tutma, her detaya hakim olma, kusursuz olma takıntısını bırakmanız gerekebilir. Ve bu dolunay sizi içsel huzura, sezgilerinize ve akışa daha çok güvenmeye davet ediyor olacak. Dolunay sırasında yönetici gezegeniniz Merkür, Jüpiter'le birlikte 11. evinizde kavuşum yapıyor olacak. Bu da böyle dostlardan, sosyal çevrenizden ve bağlantılardan ciddi destekler aslında alacağınızı gösteriyor. Arkadaş ortamında bulunmak, bir davete katılmak, bir etkinlik düzenlemek ya da grup içinde aslında yeni biriyle tanışmak gibi konular gündeme gelebilir. Yalnız olan Başak Burçları için aşk da sosyal ortamlardan geleceğini söylüyorum. Bir arkadaş ortamında tanışacağınız kişi sizin için çok özel birine dönüşebilir sevgili Başak Burcu. Ayrıca bu dönemde işle ilgili böyle ekip çalışmaları, toplantılar, grup projeleri de artabilir. Yine kariyer hedeflerinizi böyle destekleyecek biriyle de tanışabilirsiniz. Gelecek planlarınızı böyle başkalarıyla paylaşmak, bir organizasyona katılmak ya da bir gruba aslında öncülük etmek adına da destekleyici bir zaman dilimi. Merkür ve Jüpiter'in işte bu olumlu etkisine rağmen 8. evinizdeki Satürn ve Neptün'le olan kare açı size şu mesajı hatırlatıyor olacak. Her ne olursa olsun geçmişte yaşadığınız kayıplar, duygusal zorluklar ya da güven krizleri yüzünden kendinizi böyle sosyal hayattan soyutlamayın. Belki son dönemde bazı duygusal böyle yıkımlar, maddi sorunlar veya içsel sıkışmalar yaşadınız ama şimdi yeniden bağ kurma, dış dünyaya açılma ve kendinizi insan ilişkileri içinde iyileştirme zamanı.
Bu dolunayda ev ve aile ile ilgili önemli bir gelişme de yaşanabilir. Yine dediğim gibi taşınmak, evle ilgili kararlar almak ve aile sırrının hatta ortaya çıkması ya da duygusal bir yüzleşme mümkün. Ama lütfen unutmayın, dostlarınız, sosyal çevreniz ve bağlantılarınız size işte bu süreçte büyük destek olacak. Bu dolunay size şöyle diyor: geçmişin yükünü artık bırak, ailevi konularını onar ama yalnız böyle kalma, dış dünyayla lütfen bağlantı kur ve kendini korurken duvarlarını değil köprülerini de inşa et diyor sevgili Başak Burcu. Tekrar bir başka videoda görüşmek